Bugün League of Legends'ta nasıl oyun içi sesleri değiştirebileceğimizi göstereceğim. Önce oyun içi seslerin hangi dile uyarlanmasını istiyorsak o sesin kodunu kopyalamamız gerekiyor. Ben bu kodları videonun altındaki açıklama kısmında vereceğim. Oyunumdaki seslerin Korece olmasını istiyorum ve Korece'nin kodunu kopyalıyorum. Ardından League of Legends'ın dosya konumunu açıyor ve Riot Games klasöründen League of Legends'a giriş yapıyorum. League Client Exe uygulamasının kısa yolunu oluşturduktan sonra bu kısa yolun özelliklerinden hedef kısmına bir boşluk bırakarak bu kodu yapıştırıyorum. Ardından tamam dedikten sonra bu kısa yoldan oyunuma giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi oyun Türkiye serverında olmasına rağmen tamamen Korece oldu.
병사들이여, 진격하라! 저들을 묻어라! 제국은 다시 일어서리.
처형되었습니다.